Olayın gazetecilere karşı bir gözdağı ve yıldırma operasyonu olduğunu savunarak yetkililerden açıklama istedi. İngiliz bir milletvekili de polise başvurarak Miranda'nın neden gözaltına alındığını soracağını duyurdu. Uluslararası Af Örgütü Miranda'nın gözaltına alınmasının yasaların nasıl kötüye kullanıldığını gösterdiğini söyledi. Brezilya'da olaydan endişe duyduğunu açıkladı, Miranda'nın gözaltına alınmasını haklı çıkaracak bir durum olmadığını kaydetti. Brezilya Dışişleri Bakanlığı'nın açıklamasında Brezilya vatandaşının başına gelenlerin bir daha tekrarlanmaması uyarısında bulunuldu.
We want.
Bu arada Hindistan'da Snowden'ın siyasi sığınma isteğinin kabul edilmesi için gösteri düzenlendi. Kalküta kentinde solcu gruplar tarafından düzenlenen gösteride Amerika Birleşik Devletleri aleyhinde sloganlar atıldı. Beş hafta boyunca Moskova Havaalanı'nın transit bölümünde bir otelde kalan Snowden'a Rusya geçici siyasi sığınma hakkı tanımıştı. Snowden'ın havaalanından nereye götürüldüğü bilinmiyor.